Sıradaki sorumuz ek fiille, ek eylemle alakalı. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Bu parçada ek eylem almış kaç sözcük vardır diyor. Şimdi öncelikle bir ek eylemin ne olduğunu ufak bir hatırlayalım. Ek eylem demek şu demek. Fiillere gelip fiilleri birleşik zaman yapan, isimlere gelip de isimleri yüklem yapan bizim kipeklerimizde aslında. Ben şimdi bu parçada şunu arayacağım. Fiillerde çift zaman yapmış mı? Yani birleşik zaman yapmış mı? İsimleri yüklem yapmış mı? Hadi bakalım hep birlikte. Evin bahçesi çok büyük bir gürültüye boğulmuştu. Şimdi ben burada boğulmuştu sözcüğünü ele aldığımda. Şimdi birinci kipekim benim muş kipekim. Yani burada duyulan geçmiş zaman var. Sonra aldığı ek ise tu eki. Tu eki de aslında biz ne diyorduk? Hikaye birleşik zamanda. Neydi bu? D, d, di, du, dü, t, ti, tu ve tü şeklindeydi. Şimdi o zaman ben burada diyeceğim ki benim birinci kipim duyulan geçmiş zamansa ikinci eklediğim kip duyulan geçmiş zamanın hikayesi diyeceğim. Geçtik diğer kelimemize. Boğulmuştu'nun altını çizelim. Bunu duyan yaşlı adam sinirden kıpkırmızıydı. Şimdi ben kıpkırmızıydı sözcüğünü ele alıyorum. Kıpkırmızı idi aslında burada. Buradaki benim idi ekim ne yaptı burayı? Hemen ismi yüklem yaptı ve böylelikle ek fiil almış oldu. Geçtik diğerine. Vazoyu düşüren çocuk kendini yerden yere savuruyordu. Savuruyordu sözcüğünü hemen ele alıyorum. Diyorum ki savuruyordu. Şimdi tekrar bir baktığımız zaman yor neydi? Şimdiki zaman. Peki du ekini biraz önce ben yukarıda size anlatmıştım. Du eki neydi? Burada şimdiki zamanın hikayesi yaptı. Geçtik diğer sözcüğümüze. Kadınsa hiçbir şey olmamış gibi işine devam etmişti. Etmişti sözcüğünü şimdi ele alalım. Et, miş, ti. Şimdi burada baktığım zaman miş sözcüğü gene nedir burada? Duyulan geçmiş zaman. E yukarıda ben zaten yine anlattığım gibi burası ne olacak bu sefer? Duyulan geçmiş zamanın Hikayesi. Dolayısıyla ben burada bir, iki, üç ve dört tane ek eylem almış sözcük buldum ve C şıkkını rahatlıkla işaretleyebiliyorum. Bir sorunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.